Yin yoga, yoga pratiğinin bir türüdür ve daha çok pasif ve yavaş bir şekilde yapılan bir yogadır. Yin yoga, geleneksel yoga asanalarına dayanır, ancak bu pratiğin özelliği, asanaların uzun süre boyunca, genellikle üç ila beş dakika tutulmasıdır. Bu süre boyunca kasların derinlemesine gerilmesi ve bağ dokuların esnekliğinin artırılması hedeflenir. Yin yoga'nın temel özellikleri şunlar olabilir. Pasif asanalar, Yin yoga'da kullanılan asanalar, beden pozisyonları, genellikle oturma, uzanma veya oturma pozisyonlarında yapılır. Asanalar, kasları aktif bir şekilde kullanma yerine kasları rahat bırakarak ve yerçekimiyle çalışarak yapılır. Uzun süre tutma, Yin yoga asanaları, diğer yoga türlerinde olduğu gibi hızlı bir şekilde geçilmez. Bunun yerine, her bir asana uzun süre boyunca sürdürülür, bu da derin bir gerilme ve gevşeme sağlar. Bağ dokulara odaklanma, Yin yoga, özellikle bağ dokularını hedefler. Bu bağ dokular, kasları ve eklemleri birbirine bağlayan ve vücudu destekleyen dokulardır. Uzun süre boyunca gerilme, bağ dokuların esnekliğini artırabilir. Zihinsel farkındalık, Yin yoga, zihinsel farkındalık ve meditasyonu teşvik eder. Asanalar sırasında, nefesinizi izlemek ve zihninizi sakinleştirmek için fırsatlar yaratır. Rahatlama ve stresten kurtulma, Yin yoga, vücudu ve zihni rahatlatmaya yardımcı olabilir. Uzun süreli gerilme, stresi azaltabilir ve içsel huzur sağlayabilir. Yin yoga'nın temel felsefesi, vücudu ve zihni dengede tutma ve içsel dengeyi bulma üzerine kuruludur. Bu pratiği düzenli olarak yapanlar, esnekliklerini artırabilir, zihinsel dengeyi geliştirebilir ve stresten kurtulabilirler. Ancak, Yin yoga, bazı kişiler için diğer yoga türlerine göre daha zorlayıcı olabilir ve ciddi sağlık sorunları olan kişiler bu pratiği uygulamadan önce bir uzmana danışmalıdır. Yin yoga dersleri, yoga stüdyolarında ve online platformlarda bulunabilir.